Arkadaşlar merhaba. Yine coğrafyanın sesini duyabildiğimiz, çok şükür araç sesinin azaldığı bir alandayız. Böceklerin sesini duyuyorsunuz. Böyle sese can kurban. Neyi anlatacağım burada? Bakın bir stepin önünde duruyoruz. Ot topluluğu, step ya da bozkır. Aslında buna bozkır demek de çok doğru değil. Muhtemelen bu bir antropojen bozkır. Muhtemelen de değil, böyle. Neden? Çünkü arka planda ağaçları görüyorsunuz. Muhtemelen burası tamamen ağaçlık bir alandı. Ama insanlar bu ağaçları kestiler, tahrip ettiler. Ağacın yerine ne çıktı? Ot çıktı. Ağaçların tahribiyle ortaya çıkan bu otlara, steplere biz ne diyoruz? Antropojen bozkır, antropojen step diyoruz. Çıkmış bir soru var bununla ilgili, unutmayın. Bunlar en çok nerede rastlarsınız? İç Anadolu'da rastlarsınız. Öğrenci diyor hocam bu step nedir bir göremedik gitti. Arkadaşlar stepi her yerde görürsünüz. Bakın yol kenarında biten böyle otlar steptir. Karasal iklim hakkında bilgi verir. İki tane step türünü bilin derim. En azından geven bilmiş olun. Deve dikenini ya da sığır kuyruğunu isim olarak üç tane bilin ya da iki tane bilin. Geveni ve sığır kuyruğunu bilin derim. Bunlar kısa yıllıktır. İlkbahar yağışlarıyla yeşerir. Yazın kurur, kışın ise tamamen ortadan kalkar. Evet, bugün de antropojen bozkırı anlatmış oldum. Tekrar görüşmek üzere.